Herkese selamlar. Hatay'dayız bugün. Binance ve WeTeach Teknolojide Kadın Akademisi eğitimi düzenliyor ve biz de bu eğitim akademisindeyiz arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde teknolojinin artmasıyla birlikte işsizlik oranı gerçekten çok artacak ve bu akademide alınan eğitimler sonrasında kadınların işsiz kalmama, ilerleyen dönemlerde iş imkanları edinme gibi harika teknolojik donanmalara sahip olacaklar. Biz de bugün bu eğitimdeyiz. O zaman etkinlik detaylarıyla başlasın. Binance Pazarlama Direktörü Harika Hanım yanımda. Öncelikle bu güzel çalışma için gerçekten tebrik ediyorum sizi. Mentörlük verme desteği fikriniz, sahnede verdiğiniz o e, katılımcılara ilham verici konuşmalar gerçekten harikaydı.
Çok teşekkürler.
Çok tebrik ediyorum size. Bu fikir nasıl oluştu?
Çok teşekkür ederim.
Sizden de şöyle bir birkaç cümle alabilirsem harika olur.
Tabii. Binance olarak e, kadınların teknolojiye, Web üç teknolojilerine, blockchain'e ve kriptoya dahil olabilmesi için Binance olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bu anlamda da yapılabilecek en iyi destek, bizim verebileceğimiz destek eğitim diye düşündük. Ve Teknolojide Kadın Derneği ile birlikte ortaklaşa Binance e, Teknolojide Kadın Akademisi'ni kurduk. Buradaki amacımız genç kadınlarımızı yetiştirmek, bu alana girmelerine e, destek vermek.
Online'a geçecek dediniz. Online'a ne zaman geçecek bu eğitim?
Evet. Şimdi biz e, ikinci fiziksel eğitimimizi verdik aslında. Bir tanesini İstanbul'da vermiştik. Bir tanesini de şu anda Hatay'da veriyoruz. Fakat istiyoruz ki şimdi fiziksel eğitimlerle katılımcı sayısı oldukça sınırlı oluyor. Biz daha fazla öğrenciye, daha fazla kızımıza eğitim vermek istiyoruz. Onları desteklemek istiyoruz. Dolayısıyla elimizde de bir online eğitim avantajı olduğu için bana sorsanız hemen. Şimdi e, Teknolojide Kadın Derneği'ndeki arkadaşlarımla görüşeceğim bu yaptığımız toplantıdan sonra. En hızlı, ne kadar çabuk organize olabiliyorsak o kadar hızlı vermek istiyoruz. Çünkü burada çok değerli hocalarımız vardı. Kızlarımıza çeşitli alanlarda eğitimler verdiler. Onlarla birlikte en hızlı teması kurup bunun aslında hemen bir e, dijital ve online e, takibini yapmak istiyoruz.
Son olarak, son olarak son sorum bu. Ee, dediniz ki çok önemli şeyler konuşuldu. İlerleyen dönemlerde robot ve yapay zekanın artmasıyla birlikte işsizlik oranı çok artacak. Ve Türkiye'nin her yerinde aslına bakarsanız bu eğitim verileceğini söylediniz. Ama öncelikli olarak Hatay'da verileceğini söylediniz. Bu teknolojinin, yapay zekanın artması ve bu kadınlarımızı e, teknolojik anlamda e, donatmak hangi alanlarda onlara iş imkanı acaba doğurur?
Şimdi e, A I dediğimiz aslında e, sistemler tamamen bence insanların iş gücünü sonlandırmayacak. Çünkü dünyada hiçbir teknoloji hiçbir süreci bıçakla kesip atmıyor. Dolayısıyla bu bir süreç. Bu süreç esnasında da e, insanların aslında yeni teknolojilere adım atması gerekiyor. Aslında konuşmamda da bunu söylemek istedim.
Blockchain, Web üç, kripto gibi teknolojiler aslında yarının teknolojisi ve bunlar her sektöre uygulanabiliyor. Blockchain dediğimiz zaman şu anda blockchain'in girmediği sektör yok. Dolayısıyla genç kadınlarımız bu teknolojilere şimdiden girerlerse bu aslında insan gücünün azalmaya başlayacağı süreci biraz daha uzun, nasıl diyebilirim, uzatılmış şekilde yaşayacaklar. Çünkü konvansiyonel süreçler evet biraz daha bıçak gibi kesilebilir ama bu teknolojiler daha yeni teknolojiler olduğu için, daha adım atılması gereken çok fazla yol olduğu için ben onlara tamamen bu teknolojilere adım atmayı öneriyorum ki kariyer hayatları uzun soluklu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Binance Türkiye Genel Müdürü Mücahit Dönmez yanımızda. Bu harika organizasyon için öncelikle gerçekten ben de bir kadın olarak çok teşekkür ediyorum. Böyle genel anlamda bu fikir nasıl doğdu? Böyle bir birazcık bahsederseniz harika olur.
Ben teşekkür ediyorum ilginiz için öncelikle ama burada teşekkürü tek başıma kendime almak istemiyorum. Ee, konuşmamda da ifade ettiğim gibi özellikle e, bizim kendi pazarlama ekibimiz Binance Kadın Akademisi çalışma programı kapsamında yürütülen çalışmalar ve tabii ki Teknolojide Kadın Derneği, Women Tech, Zehra Hanım'ın inanılmaz desteği, inanılmaz eforları. Buradaki eğitmenlerimiz, her birinin ayrı ayrı inanılmaz eforu var. Ee, ben onların yanında biraz daha az aslında eforlu olarak bile e, söyleyebilirim kendimi. O yüzden bu teşekkürü onlar adına kabul ediyorum.
İlerleyen dönemlerde de devam ettirmeyi planladığınızı söylemiştiniz değil mi?
Evet, evet.
Bunun için çalışmalar yaptığınızı söylediniz.
Tabii tabii bizim yani çok detayına girmek istemiyorum ama önümüzdeki beş yıl içinde beş bin kadına bu alanda, bu teknoloji özelinde eğitim vermek, onların finansal okuryazarlığını arttırmak gibi bir hedefimiz, bir taahhüdümüz var. Şu ana kadarki çalışmalarımızdaki olumlu sonuçlar da bizi hani bu sözümüzü de tutacağımıza dair açıkçası umutlandırıyor.
beş yıl içinde beş bin kadın gerçekten harika.
Evet.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz röportaj için de.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, öncelikle ismin nedir?
Merhaba, Emire.
Emire, bugün bir sertifika aldım buradan. Kaç ay sonra ya da kaç zaman sonra aldın bu sertifikayı?
İki gün içerisinde sadece aldım. Dün eğitim aldım, bugün de bu sertifikayı aldım.
İki gün içerisinde bir e, sertifika aldın. Şöyle sertifikayı da gösterelim. Memnun musun peki iki günlük aldığın bu eğitimden?
Çok memnunum. Hem eğitim aldım hem de eğitimin yanında bir tablet hediyesi aldım. Ve yani çok dolu dolu, çok verimli bir eğitimdi. Çok memnunum bu yüzden.
Güzel. Neler öğrendin peki?
Ee, şöyle, e, girişimci bir, zaten girişimim vardı. Bir girişimci olarak da daha fazla neler yapabileceğimi, kendime daha fazla e, verimli vakit ayırabileceğimi ve bu eğitimden de faydalı bir şekilde yararlanabileceğimi öğrendim.
Aslında hep ilgi duyduğum bir alandı yatırım açısından da ama çok fazla da böyle güvenemediğim bir alanda açıkçası. Ama direkt böyle bir eğitim alıp ve tabii Hatay'da daha doğrusu öncelikle onu söyleyeyim. Böyle bir eğitim almak beni çok mutlu etti. Dün de e, hesap açarak buna bir adım attık. Çok da güzel oldu. E, büyük ihtimal bu konuda da devam edeceğimi düşünüyorum yani eğitimler sayesinde de.
Hem yatırım yapacaksın, hem bilgilendin.
Evet evet. Evet, ikisi bir arada oldu. Çok da güzel oldu. Ee, insanların bu tarz şeylere de ihtiyacı vardı açıkçası.
Ee, çok değerli hocalardan ve yani bunun üstüne akademik alanda da eğitim yapmış olan insanlar geldi. O yüzden bizler için çok iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Çok mutluyum yani hani kariyerimde artık yeni bir adım atmış oldum. Çünkü ileride bize imkanlar sağladılar hocalarımız. Hani birebir size özel dersler vereceğiz yaz okulunda Hatay'da yine bulunacaklar. O fırsatı da verdiler. Kendileri birebir bize yazmalarını istediler. Hani onlara yazmalarımızı istediler. Bu açıdan çok iyi hissediyorum. Hani önümde ekstradan bir adım daha var kariyerim için.
Ben bu eğitimde hani bilmediğim şeyleri daha çok bilmeye başladım. Hani nasıl ilerleyebilirim, kariyerim açısından ne yapabilirim? Yani aslında bu eğitim bana bir yol çizdi. Ee, yani Türkiye şartlarında biraz yani birinci bir meslek değil, ikinci bir plan da bu benim için iyi oldu. Ee, hem girişimcilik olarak da çok iyi bir katkısı oldu.
Yaz okuluna katılacak mısın?
Tabii ki katılacağım. Çünkü e, benim için verimli geçiyor ve daha çok şeyler öğreniyorum. O yüzden katılacağım.
Her şey online'da olacakmış mesela eğitim. O zaman online'da takip edeceğim.
Onları da takip ederim. Zaten İskenderun'da yaşıyorum. Hatay'da yaşamıyorum. Ee, online olması da verimli geçeceğini düşünüyorum. O yüzden e, benim için daha iyi olur öyle de. Yüz yüze de güzel olur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Etkinlik gerçekten harikaydı. Kadınlara bu şekilde teknolojik, akademik eğitim destek veriliyor olması gerçekten çok güzel. Bu davetlerde olmaya devam edeceğiz. Bizler de bu davetlere katılarak destek verdiğimizi göstermek istedik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.